Şehrin en büyük sorunu ne şu anda?
En büyük şey, sorunu şu anda barınma sorunu, eğitim sorunu. Çünkü insanlarımızın dört yüz yetmiş beş bin civarında insanımız daha şehir dışında yaşıyor. Bunların da bir kısmının, büyük bir kısmının evi yıkılmış, iş yeri gitmiş, çocuklar eğitim alamıyor. Herkesin kendince dertleri var. Bazılarının hastaları var, tedavi görenler var, yaşlısı var. Bütün bunlara baktığınız zaman hızlı bir şekilde toparlanabilmesi için hem bu enkazların bütünüyle kalkması lazım, hem eğitime başlayabilmemiz lazım, hem de en azından e, şartlar lüks olmazsa da barınma sorunlarının çözülmesi lazım.
Şimdi önümüzdeki pazar, bu hafta pazar günü seçim var e, malum. E, şimdi burası tabii sizin de dediğiniz gibi çok dışarıya göç verdi depremden kaynaklı. Şimdi bu insanların hani geri gelip e, oy kullanması için, hani geri gelmesi için bir e, çalışma e, yapılıyor mu? Bu konuda bir zorluk yaşanıyor mu bu süreçte?
Şu anda iki yüz elli bin civarında seçmenin yurt, şehir dışında olduğunu düşünüyoruz. Bunlardan yüzde on on beşi anca e, şeylerini aldırmış durumdalar. E, nüfuslarını, e, kütüklerini başka ile. Geri kalanların hepsinin gelme şansının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü fiziki olarak yollar e, bu şeyi kaldırmaz. Bu kadar arabayı bir anda bulma şansımız yok. Gelen insanları tabii ki burada barındırma, yeme, içme, seyahat konusundaki ihtiyaçlarını giderme şansımız minimum. Ama yine de kendi imkanıyla ve bizim de desteğimizle gelecek insanların olabildiğince fazla gelmesini istiyoruz. Kime oy verirlerse versinler insanlar, demokrasinin tecelli etmesi için ne kadar insan fazla oy kullanırsa o kadar ülkesine sahip çıkacaktır, o kadar demokrasiye sahip çıkmış olacaktır.
Şimdi siz tabii makamınız gereği insanlarla e, sürekli diyalog halinde olan bir kişisiniz. E, izlenimleriniz şimdi seçimde hani bu bölgenin seçmen tercihini, seçmenlerin tercihinin e, değiştiği yönünde, böyle işte depremin etkisi olduğu yönünde böyle bir e, izlenim ediniyor musunuz? Seçim sonucu e, ne olur?
İnsanlar şu anda bu seçimde belki de en fazla farklı partilere oy verecek bir seçim yaşayacağız. Yani e, Cumhurbaşkanlığı konusunda iki taraf için de hem Cumhur İttifakı hem Millet İttifakı için şu anda e, bence yüzde doksan beş insanlar fikri belli, atacağı yer belli ama e, siyasi parti tercihlerinde çok enteresan fikirler duyuyoruz. Bu nedenle e, hem Hatay'da hem Türkiye'de her türlü sonuç gerçekten de sürpriz sayılmayacak bir seçim yaşayacağız.
Şimdi Hatay geçmişten bu yana, tarihten bu yana yoğun, ağır depremler yaşamış bir şehir ama her seferinde tekrar doğmuş bir şehir. Ee, bildiğimiz Hatay canlı sokaklarıyla, ışıklarıyla, e, o Hatay'ı biz tekrar ne zaman göreceğiz? E, yani bu önemli bir maliyet yarattı, bu ekonomik maliyeti de çok ağır oldu. Biz ne zaman eski Hatay'ı göreceğiz? Ne zaman şehrin ışıkları yanacak tekrar? Kaç yıl sürecek?
Bundan sonra Hatay'da rant dışında Bilimle, bilimsel verilere göre hareket etmek, fay hatlarını e, kale almak, zemini kale almak, buna göre daha sağlıklı, daha daha e, güçlü yapılarla döşenmiş, bezenmiş bir şehir oluşturmak istiyoruz. Şu anda depremin onuncu günden itibaren çalışıyoruz. Hem üniversiteler hem sivil toplum örgütleri, odalarımız, profesyonel insanlar, bizim çalışan arkadaşlarımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, hepimiz Hatay'ı tekrardan sağlıklı ve güçlü bir şekilde kurgulamak için çalışıyoruz. İstiyoruz ki sizin o gördüğünüz ışıklar, o caddeler e, tekrardan ışıldasın, yollarda insanlar koştursun, lokantalarda Hatay'ın güzel yemekleri yensin. Ama e, insanlar deprem korkusuyla yaşamasın ve Hatay'a geldiğinde zevk alsın. Böyle bir e, şehir kurma planı çalışması yapıyoruz. Yaklaşık şu ana kadar seksen gündür bu çalışmayı yapıyoruz. İnşallah iki üç ay içerisinde sonuçlandıracağız ve ilk temelleri en azından çelik konstrüksiyon yapacağımız yerleri başlayacağız. Ve Hatay eskisinden çok daha e, feasible olacak, çok daha kaliteli olacak. Ama bunun için çok e, koşmamız, çok çalışmamız, çok üretmemiz gerekir.